Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yine birlikteyiz. Bugün 23 Temmuz bültenini değerlendireceğiz. Ve Perşembe gününün bülteninde gerçekten güzel maçlar var. Onu da söyleyeyim şimdiden. 1.5 gol üst, 2.5 gol üst ve özel tahminlerimizle yine sizlerle birlikteyiz. 10 maçımız var. En az 10 maçımız var. Belki biraz daha fazlasını vereceğiz. Videonun akışında bakacağız bunlara. Ve tabii ki de günlük videolarımızı bu şekilde hazırlamaya devam ediyoruz. Sizlerin de tabii ki desteğiyle bu tip videoların devamını istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Kanalımıza abone olacaksınız. Yorum ve görüşlerinizi açacaksınız ve bildirimlerinizi açacaksınız arkadaşlar. Yoksa haberdar olamazsınız videolarımızdan. Çünkü en azından yapmış olduğunuz videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açın ki ondan sonra da videolarımızdan haberdar olun. Facebook sayfamız da var arkadaşlar. Musterli İddaa adında. Oraya da herkesi bekliyoruz. Bayağı yoğun bir abone sayımız oluştu burada. Burada da mutlaka abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü orada da videolarımızı paylaşıyoruz anında ve o Facebook aracılığıyla da kanalımız aracılığıyla da oradan da videolarımıza bakabilirsiniz. Gelelim bugünkü 1.5 gol üst maçlarımıza. 5 tane maç hazırladık. 5 tane maç var. Taktiğimize uyan maçlar var. Taktiğimizle ilgili detaylı bilgiler almak isteyen arkadaşlarımız önceki videolarımızı bir göz atabilir. Oradan da bakabilirsiniz. Taktiğimizle ilgili şimdi açıklamaları es geçiyoruz. Çünkü devamlı aynısını tekrarlamaktan tabii abone olan arkadaşlarımız da sıkılıyordur. Ondan dolayı yeni katılan arkadaşlarımız da mutlaka vardır. Onları da diğer videolara yönlendirelim. Diğer videoları izleyin arkadaşlar. Orada taktiğimizle ilgili detaylı bilgilerimiz var. Yapmış olduğumuz, paylaşmış olduğumuz maçlarımız orada mevcut. Hemen maçlarımıza geçiyoruz. Evet. Perşembe günü Chicago Fire Whitecaps'e karşı oynuyor. Amerika Ligi'nde Chicago Fire Whitecaps karşılaşması saat 16'da oynanacak. Bu maçta en azından 2 gol bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında da Letonya Ligi'nde Suduva Banga karşılaşması. Bu karşılaşmada da 2 gol bekliyoruz. Saat 19'da maç. Ondan sonra Danimarka'ya gidiyoruz. Fredericia Lyngby'ye karşı oynayacak. Bu karşılaşma saat 19'da ve bu maçta da 2 gol bekliyoruz. Fredericia favori. Göteborg Falkenberg İsveç'e gidiyoruz arkadaşlar. İsveç Ligi'nden de bir maç alıyoruz. Malum İsveç Ligi bizi birkaç defa üzdü ama şansımızı devam edeceğiz. Çünkü bir yerde artık İsveç Ligi de bizi mutlaka güldürecektir. Bu karşılaşmada 2 gol bekliyoruz. Göteborg Falkenberg karşılaşmasında.
İtalya'da da Lazio Cagliari karşılaşması var arkadaşlar. Bu karşılaşmada da en az 2 gol bekliyoruz. Lazio Cagliari karşılaşmasında saat 22.45'te maç. Evet. Günün 5 maçı bu şekildeydi. Şimdi 2.5 gol üst taktiğimizle ilgili taktiğimize uyan karşılaşmalar var. Onları da sizlerle paylaşalım. 2.5 gol üst bitecek karşılaşmaları şöyle bir sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Öncelikle Çek Cumhuriyeti'nde Opava Sigma Olmütz karşılaşması arkadaşlar. Saat 19'da. Çek Cumhuriyeti'nde bir karşılaşma. Bu maçta en az 3 gol bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında da tek tek söylüyorum. Litvanya'da Kaunas Zalgiris Panevėžys karşılaşmasında en az 3 gol. Sonra Neuchâtel Young Boys karşılaşmasında İsviçre'de Neuchâtel Young Boys karşılaşmasında en az 3 gol. Ve diğer bir karşılaşmamız ise arkadaşlar, diğer bir karşılaşmamız hemen sizlerle paylaşacağım. Yine İtalya'dan saat 20'de Zalgiris Ritalai karşılaşması. Zalgiris Ritalai karşılaşması. Bu maçta da en az 3 gol bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bunlar bizim gollü bitecek olan karşılaşmamız, tahminlerimiz. Bu karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. İsterseniz tekrardan bir şey yapalım, tekrarlayalım. Yazmayanlar varsa tekrar kağıt kalemle aslında yazsınlar. Opava Sigma Olmütz Çek Cumhuriyeti'nde saat 19'da 3 gol bekliyoruz. Ondan sonrasında Kaunas Zalgiris Panevėžys karşılaşmasında en az 3 gol. Litvanya'da saat 18'de. Saat 20'de yine Litvanya'da Zalgiris Ritalai karşılaşması en az 3 gol. Ve İsviçre'den Neuchâtel Young Boys karşılaşması saat 21.30'da. Bu maçta da en az 3 gol bekliyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim de 2.5 gol üst tahminlerimize. Ve gelelim şimdi özel tahminlerimize. Özel tahminlerimizde de güzel maçlar var. Arkadaşlar, Udinese Juventus karşılaşmasında karşılıklı gol bekliyoruz. Saat 20.30'da. Udinese Juventus KG var. Saat yine 19'da Danimarka'dan Horsens Odense Horsens karşılaşması 2.5 gol alt bekliyoruz arkadaşlar bu karşılaşmada. Karşılaşma da gol sıkıntıları zor olacak. Helsingborg Örebro karşılaşmasında arkadaşlar, Helsingborg Örebro karşılaşması 2-3 gol arası bir tahminimiz var.
Bir diğer karşılaşmamız ise hemen sizlerle paylaşacağım. Aalborg Kopenhagen karşılaşması saat 21'de. Bu karşılaşmada da Aalborg'un yenilmeyeceği konusundayız. 1-0 çifte şans değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunlar bizim özel tahminlerimizde. En azından 23 Temmuz'u bu şekilde değerlendirmiş olduk sizlerle. Dediğim gibi bu kanalda günlük elimizden geldiği kadarıyla maçları sizlerle paylaşıyoruz. 1.5 gol, 2.5 gol ve özel tahminlerimizle her gün bu kanalda sizlerle birlikteyiz. Bizleri desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olmanız yeterli. Yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Yoğun bir yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Ve şöyle düşündük. Yeni bir taktik videosu daha çekeceğiz. Yeni bir taktik videosu ile ilgili isterseniz bugünden itibaren sadece yorum ve görüşlere önce yer verelim. Sonra da bir anket açacağız. Ama önce yorum ve görüşlere yer verelim. 3 konu hakkında yeni bir taktikle ilgili planımız var. Konu 1, karşılıklı gol var. KG var. Konu 2, 3.5 gol alt. 3.5 gol alt. Ve konu 3, ilk yarıda taraf bahsi arkadaşlar. İlk yarı taraf bahsine bakacağız. Yani KG var. 3.5 gol alt ya da ilk yarı taraf bahsini sizler için 3 konu için odaklandık. Bu 3 konudan birini sizlerin oylarıyla, sizlerin yorum ve görüşleriyle belirleyeceğiz. Bir hafta boyunca bu oylamayı açık bırakacağız. Anketimizi hafta sonu açacağız. Ondan sonra da haftaya çarşambaya kadar, hatta perşembeye kadar diyor. Perşembeye kadar sizden gelen yorumlarla, görüşlerinizle bu 3 konu hakkında değerlendirme yapacağız. Tekrarlayalım. Karşılıklı gol var. 3.5 gol alt ve ilk yarı taraf bahsi. Evet. Bugünlük bizlerden bu kadar. Yeni bir videomuzda tekrar görüşmek üzere. Like'larınızı bekliyoruz. Musterli İddaa Facebook sayfamız sizlerle ve oradan da bizleri desteklemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yarın tekrar görüşmek üzere.